Kenar uzunluklarına göre üçgenler, güzel üçgenler. Çok seviyorum bu üçgenleri arkadaşlar. Haydi bakalım bitirelim, soruları geçeceğiz diyorum hep. Çünkü soru çözdükçe bilgimiz artıyor. Arkadaşlar kenar uzunluklarına göre üçgenleri az çok biliyorsunuz biliyorum. Eşkenar üçgen derken bak eşkenar yani bütün kenarları birbirine eşitmiş arkadaşlar. O yüzden ben buna şöyle bir işaret koysam ne demek? Bu üç kenarda birbirine eşittir. O zaman AB arkadaşlar AB neye eşittir? BC'ye. Bu da neye eşittir? CA'ya. Yani örneğin bir kenarımız 4 santimse bütün kenarlarımız 4 santim olmak zorundadır. İşte bu kadar basit. Haydi diğerine bakalım. Adı üstünde ikiz kenar üçgen, yani ikiz, ikiz bak ikiz. İki kenarı birbirine eşit üçgenlermiş. O zaman şu karşılıklı şunları ikiz kenar diyelim. O zaman AB neye eşittir? AC'ye eşittir. İşte buradaki AB kenarım AC kenarına eşittir. Bu da ne demek oluyor? Burası eğer 12 santimse burası da 36 santim değildir tabii ki arkadaşlar. 12 santimdir. Hadi burayı siz bulun. Bulunur mu? Hadi bakalım cevap verin. Burası bulunur mu bu bilgilerle? Bulabilir misin? Bulanlar ne yapacak? YouTube'a yorum yazacak. Ama bulamayanlar ne yapacak? YouTube'a bir şey yapamayacak tabii ki ya. Ben bulamam arkadaşlar. Siz bulabilir misiniz? Bekliyorum. Bak güzel de bir resim yani. Bir şey yaptım yani. Hemen devam edelim. Ve tabii ki arkadaşlar bakın buradaki çeşit kenar ben yazdım. Güzel olmuş mu? Tamam. Arkadaşlar isimden gidersem çeşit yani kenarları bunun çeşit çeşit. Kenarları tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı olan üçgenlermiş. Bunun hiçbir düzeni yok. Yani buraya bir çeltik atarsam buraya iki çeltik atarım. Bak hepsini de farklı atıyorum gör diye. Buraya da 3 tane attım. Yani bunların hiçbiri birbiriyle eşit değildir. AB burada eşit değildir yazıyor arkadaşlar. BC'ye eşit değildir. O da CA'ya eşit değildir. Çok nasıl eşit değildir o? Küçücük eşit değildir olur mu?
Şöyle yapalım. O zaman atıyorum şurası 9 santimse arkadaşlar. Takribi şurası 8 santimdir. Burası da 6 santimdir. Tamam. Eğer ben buraya 8 yazarsam yanlış olur. Bu doğru olmaz. Hemen senin soruna sıra sendeye bakalım orada ne varmış. Aşağıdaki üçgenleri kenarlarına göre isimlendiriniz. Hadi sıra sende bir de bekliyorum, isimlendirelim.